Casper VIA ailesinin yeni üyesi X otuz Plus'ı geçtiğimiz günlerde duyurdu. Bu telefon merakla bekleniyordu ve sonunda satışa çıktı. Elimde şu anda. Piyasaya çıkan en taze model olan X otuz Plus güzel ve şık tasarım detaylarının yanı sıra performansı, iletişim yetenekleri ve pil ömrü ve kameralarıyla dikkat çeken bir model. Peki ne gibi özellikleri var? Hemen incelemeye başlayalım. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, Casper VIA X otuz Plus modeli satın alacağı telefonun dış görünüşüne önem veren, akıllı telefon trendlerini yakından takip eden, farkında olan, teknolojiyi takip eden herkese hitap ediyor. Telefonun öğrencilerden profesyonellere kadar pek çok kişinin ilgisini kolaylıkla cezbedebilecek yapıda hazırlanmış tasarım ve teknik detayları var. Teknoloji modasına uyum sağlayabilen dizayna sahip bir akıllı telefondan beklenen her şeyi sunuyor. İyi fotoğraf ve videolar çekebilmek istediğinizde oyun oynayabilmek, N F C gibi yeni teknolojileri deneyimleyebilmek, çoklu uygulama kullanımlarında performans kaybı yaşamamak ve sahip olduğu geniş depolama alanı sayesinde binlerce fotoğraf ve videoları, e, videodan oluşan arşivini sürekli cebine taşımak isteyenlere gayet uygun bir telefon olmuş. V X otuz Plus'ı öncelikle tasarımıyla tanımaya başlayalım. Telefonun arka yüzeyi cam malzemeden oluşuyor e, ve gerçekten güzel görünüyor. Telefonu şöyle bir e, elinizde hareket ettirdiğinizde e, çevre yansımalarına göre gövde üzerinde ışık efektlerinin e, canlandığını görüyorsunuz. Elimde platin antrasit renk seçeneğiyle bulunan VIA X otuz Plus'ın ayrıca platin gümüş rengi de var. E, telefonun arka tarafında köşede irili ufaklı lens tasarımlarıyla dikkat çeken kamera bloğu dikkat çekiyor. Ortada da Casper logosu yer alıyor. Keskin kenarlara sahip bir telefon X otuz Plus gayet ince yapıda, sekiz nokta bir milimetre inceliğinde tasarlanan telefon böylece gayet ince ve zarif bir model olmuş. Elde e, dengesi de iyi durumda ancak takdir edersiniz ki yüzey, arka yüzey cam, malz-, e, cam malzemeden oluştuğu için biraz kaygan yapıda. Elde daha sağlam durması ve düşmelere, darbelere karşı ek dayanıklılık göstermesi için kutusundan çıkan silikon kılıfı da kullanabilirsiniz. Silikon kılıfın kutu içerisinde çıkması ek masraf yapmanızı engelliyor ama kutuda başka ekstralar da var. otuz wattlık şarj cihazı, U S B C kablosunun yanı sıra tip C girişli kulak içi kulaklık da kutuda hediye olarak sunulmuş durumda. Bu sayede bu telefonu satın aldığınızda ekstra bir kulaklık satın almanıza da gerek kalmayacak. Telefonun çevresine baktığımızda sağ kenarda ses ve güç butonları yer alırken alt kısımda ise SIM kart ve micro S D kart çekmecesi, U S B C portu ve hoparlör mazgalı yan yana duruyor. Buradaki micro S D kart çekmecesi beş yüz on gigabayta kadar kapasiteli micro S D kartlarını takmanıza izin veriyor. Telefon hafızası da bu arada iki yüz elli altı gigabayt. Böylece bu cihazda elinizde neredeyse bir terabayta yakın bir depolama alanı bulunuyor ki bu da içinde binlerce fotoğraf ve video bulunduran arşivinize her an yanınızda elinizin altında bulundurabileceğiniz anlamına geliyor.
Bu arada telefonun sağ tarafındaki güç butonu aynı zamanda bir parmak izi sensörü olarak çalışıyor. Yan tarafa konumlandırılan bu parmak izi okuyucu sayesinde telefonda güvenle oturum açabiliyorsunuz. Uygulamalarınıza hızla erişebiliyorsunuz. Ama telefondaki tek güvenlik yöntemi bu da değil. Ön kamera yoluyla yüz tanıma desteği sistemi bu telefonda bulunuyor. Bu sayede yapay zeka teknolojisiyle hızlı ve güvenli şekilde telefonunuzun kilidini açabiliyorsunuz. Casper V X otuz Plus'ın ekranı da gayet geniş, altı nokta beş inç büyüklüğünde bir ekrandan oluşuyor bu telefon. I P S panele sahip ve I P S panelin kullanıldığı ekran net bir ekran deneyimi yaşatıyor ve renk derinliğiyle baktığınızda memnun ediyor. Çözünürlüğü de oldukça yüksek, iki bin dört yüze bin seksen piksel seviyesinde ekranın parlaklığı beş yüz elli nit seviyesine kadar ulaşabiliyor. Bu da özellikle parlak güneş ışığı altında baktığınızda ekranı rahatça görebilmenizi sağlıyor. Daha da ötesi telefonun ekranı doksan hertz tazeleme hızına sahip. Böylece genel kullanımda daha sezgisel bir kullanım deneyimi sunabiliyorken oyun oynadığınız zamanlarda da daha akıcı bir grafik üretebiliyor telefon. Ekranın kenar çerçeveleri de oldukça ince hazırlanmış. Böylece yirmiye dokuz ekran boyutuna ve yüzde seksen dokuz ekran gövde oranına ulaşılmış durumda. Telefonun ekranındaki sinematik görselliğin olumsuz etkilenmemesi için ön kamera lensi nokta şeklinde telefonun ekranının sol tarafına konumlandırılmış. Eğer yine de çentiktir, deliktir bunlardan kamera görüntüsünden hoşlanmıyorsanız bunu ekran ayarları kısmından kapatabiliyorsunuz. Buraya düz bir çizgi atabiliyorsunuz. Casper V X otuz Plus güncel Android on iki işletim sistemini kullanıyor. Gayet sade ve basit bir arayüzü bulunduran telefonun işletim sistemi teması stok Android görünümüne oldukça yakın. Bu sayede aradığınız her şeyi rahatlıkla bu telefonda bulabiliyorsunuz ve telefonda tam kontrole erişebiliyorsunuz. Arayüz dolaşımları, uygulama arasındaki geçişler gayet hızlı olurken ekranı üstten kaydırarak ulaştığınız hızlı ayarlar kısmında pek çok seçeneği bir arada görebiliyorsunuz. Ekranı sağa çektiğinizde de güncel haberlere ulaşabiliyorsunuz. Yukarı kaydırdığınızda ise tüm uygulama listesine erişebiliyorsunuz. Buradaki üstteki arama menüsünden hızlıca istediğiniz uygulamayı da ulaşmanız mümkün durumda. Bu arada bahsetmem gereken önemli bir uygulama da Casper'ın kendi uygulaması. Arayüzde göreceğiniz Casper uygulaması yoluyla bu uygulamaya girdiğinizde cihazın depolama, batarya, RAM ve sıcaklık bilgilerine hızlıca tek bir noktadan erişebiliyorsunuz. Servis noktalarını görebiliyorsunuz. Varsa bir hatayı hızlıca Casper yetkililerine iletebiliyorsunuz. Jet servis ve turbo servis seçeneklerine ulaşabiliyorsunuz. Son haberleri görüntüleyebiliyorsunuz ve çağrı merkezine erişebiliyorsunuz. Bu uygulama Casper'ın müşterilerine verdiği kıymeti gösteriyor. Gerçekten güzel bir davranış. Şimdi gelelim Casper V X otuz Plus'ın teknik özelliklerine ve performans notlarıma. V X otuz Plus'ın işlemcisi MediaTek Helio G doksan dokuz. sekiz çekirdekli yapıda tasarlanan bu işlemci orta sınıf akıllı telefonlar arasında rağbet görüyor. Yüksek performans çalışıyor ve stabil bir kullanım deneyimi sağlıyor. iki nokta iki gigahertz ve iki gigahertz e, e, frekanslarında çalışan işlemci çekirdeklerine ek olarak altı nanometre fabrikasyon süreciyle geliştirilen MediaTek Helio G doksan dokuz Optimum termal verimliliği sağlamak için içeriğinde MediaTek Hyper Engine iki sıfır Lite teknolojisini barındırıyor.
Bu teknoloji sayesinde C P U, G P U ve belleğin, e, akıllı ve dinamik yönetimi sağlanıyor. Akıcı bir oyun performansı üretirken daha az güç tüketmesi amaçlanıyor. Geekbench altı testini değerlendirdiğim VIA X otuz Plus buna uygun sonuçlar aldı. Test sonucunda tek çekirdek performansında yedi yüz yirmi bir puan, çoklu çekirdek performansında ise iki bin altı puan toplayan telefon böylece çoklu uygulama kullanımları ve oyunlar için ideal bir grafik üretiyor. Bunda kuşkusuz telefonda kullanılan geniş RAM miktarının da önemi bir hayli büyük. Telefon fiziksel sekiz gigabayt RAM'e ek olarak sekiz gigabayt sanal RAM kullanıyor. Yani depolama biriminin sekiz gigabaytlık bir bölümünü RAM olarak kullanabiliyor ve bu da zorlu uygulama ve oyunlarda itici bir performans anlamına geliyor. VIA X otuz Plus'ın depolama birimi de az önce söylediğim gibi iki yüz elli altı gigabayt kapasitesinde ama buna ek olarak microSD kart yoluyla beş yüz on iki gigabayta kadar bu kapasiteyi, micro, bu hafızayı microSD kart ile arttırmanız mümkün. Böylece elinizin altında dediğim gibi bir terabayta yakın bir alan oluyor. Telefon günlük kullanımlar için gayet iyi bir performans üretiyor. Kullandığım süre içinde pek çok uygulama ve kul-, uygulamada kullanma fırsatı bulduğum telefonun oyun performansı da iyi seviyede. Dönemin en çok oynanan oyunlarından P U B G'yi çalıştırdım. VIA X otuz Plus'ta akıcı bir oyun deneyimi elde etmeyi başardık. Böylece, e, sıkı bir oyuncuysanız VIA X otuz Plus mutlu edecektir. Bu arada genel kullanım noktasında telefonun önemli o-, olan iki özelliğini daha söylemek isterim. Bunlardan biri N F C desteğine sahip olması. N F C kullanımı son derece, son zamanlarda son derece artmış durumda, yaygınlaştı. Mesela en basitinden İstanbul Kart'a para yüklemek için direkt olarak bankadan İstanbul Kart hesabınıza para aktardıktan sonra kartınızı telefon arka yüzeyine dokundurmanız yeterli oluyor bu bakiyeyi karta yükleyebilmek için. Öte yandan bu özelliği diğer ödemelerde de kullanabiliyorsunuz tabii ki. E, temassız ödeme yöntemlerini kullanıyorsanız oldukça işinize yarayacak bir özellik. Bir diğer özellik de VIA X otuz Plus'ın çift sim kart desteği göstermesi oluyor. Böylece iki hattınız varsa rahatlıkla bu telefonda iki telefonunuzu da kullanabiliyorsunuz. İki hattınızı da kullanabiliyorsunuz. Peki telefonun, e, pil ömrü ne kadar? VIA X otuz Plus'ta dört bin altı yüz miliamper kapasitesinde bir batarya kullanılmış. Bu batarya gün içinde gayet iyi, iyi bir, yeterli bir pil, e, ömrü, bir pil performansı sunuyor. Normal kullanımlarda ölçtüğümüzde telefonu rahatlıkla günü çıkarttığını gördüm. Pil, e, tasarrufu modunu kullanırsanız eğer bir sonraki güne de ulaşabiliyorsunuz. Şarj işi de oldukça hızlı. Telefonda hızlı şarj desteği var ve kutusunun içinde bulunan otuz wattlık, e, hızlı şarj cihazı da buna uygun şekilde tasarlanmış durumda. E, bu şarj cihazıyla telefonu şarj ettiğinizde yalnızca yarım saat sürede, e, otuz dakika içinde bataryanın yüzde altmışını doldurabiliyorsunuz. seksen dakikada ise tam kapasite şarj olabiliyor telefon. Telefon kameralarına geldiğimizde burada üç farklı lensin kullanıldığını görüyoruz arka tarafta. Bunlardan ana kamera elli megapiksel ölçüsünde fotoğraflar çekebiliyor. Yüksek çözünürlükte fotoğraf çekmek istediğinizde kamera ayarlarından elli megapiksel modunu aktifleştirmeniz bu te-, kameradan tam anlamıyla performans alabilmeniz için yeterli olacaktır. Telefonun arkasındaki diğer iki kamerada sekiz megapiksel geniş açılı lens ve iki megapiksel bokeh kamerasından oluşuyor. Ön kameraya geldiğimizde de burada da on üç megapiksel şeklinde bir ön kameranın ol-, ön, olduğunu görüyoruz. Telefonun kameraları yapay zeka desteğine sahip. Arayüzden bunu açıp kapatabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Böylece ekstra bir ayarlama yapmanıza gerek kalmadan telefonu e, sahneyi çevre ışıklandırma koşullarına uygun olarak hazırlayabilmesine ve en uygun çekimi yapabilmesine e, izin verebiliyorsunuz. Ayrıca üst taraftan seçebileceğiniz farklı filtre e, paletleri var ve yine e, ek seçeneklere geldiğinizde burada da güzellik videosu, panorama, yavaş çekim ve Pro modu gibi sıkça kullanılabilecek kamera modlarının yer aldığını göreceksiniz. Telefonun fotoğraf kalitesi gayet tatmin edici seviyede, sınıfına uygun ölçüde fotoğraflar üretebiliyor. Bokeh seçeneğinden arka planı bulanık fotoğraflar çekebiliyorsunuz ve böylece özne ile arasındaki derinlik farkı yaratarak e, süjeyi öne çıkartabiliyorsunuz. Yine portre modunda da selfie fotoğraflarında benzer etkiyi yaratmanız mümkün. Bu arada hem ön hem arka kamera ile Full H D video kaydı yapabildiğinizi de söyleyeyim. Evet, sonuç olarak değerlendirdiğimizde Casper V X otuz Plus özellikleriyle akıllı telefonlar arasında gayet tatmin edici bir model olmuş. İyi yetenekleri var ve bunları güzel bir tasarımla bir paket halinde bizlere sunuyor. Eğer şu sıralar bir akıllı telefon arayışınız varsa değerlendirebilirsiniz. Telefonla ilgili daha fazla bilgi bulabilmeniz için linkini de aşağıya bırakıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ee, sorularınızı, yorumlarınızı her zaman olduğu gibi yine bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ee, ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.